Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arenada PUBG atacağım. Şimdi ben girince videoyu başlatacağım. Arkadaşlar, maçımıza başladık. Biraz kasalım.
Team match. Let's
Let's go. Başladık arkadaşlar. Arkadaşlar, bunun taktiğini de göstereyim. Böyle güzel şöyle yapıyorsunuz. Salladım şu an nereye atacağımı. Adam falan. Gelin bakalım bebeler. Aa, ya pusucuya bak ya.
Onu al.
Alacağım alacağım. Sinir oldum. Bir şey diyeceğim. Benim çantam nerede lan? Ha, şuradaymış. Çantamı yeni alıp değil mi? Bak bak, spreyi seyret. Plaka yerli. Geldi. Ay, yanlışlıkla. Uy, çok ses yedim.
Killing spree for the blue team.
İki de. Ama o attığım güzeldi.
Ne?
Ben yapamadım.
Öleceğim.
Yok be, biz ölmeyiz kardeş. <laughs> Gördüm sanki. Vallahi gördüm. Buralarda gördüm ama.
Marked a location.
Aa, şurada.
Lan bir... Bak bak, leşçiye bak. Ha, gördüm gördüm. Lan niye dürbün açtın? Hadi bakayım bot. Ya bu niye bu böyle bekliyor? Aa!
Öl bakayım bot.
Adamın hem benim canı, onun canı yok şu an. Hadi yiyin ya biriniz. En şuraya atmışım. Bak şimdi geliyor. Bak pusmayın abi ya.
Neyse, pis yedirdim.
Hayır, onu görmedim.
Jiroskop alır.
Ha, jiroskop. Ama ben jiroskopu sevmem ya. Tablet oluyor baba.
Sen jiroskop.
Abi ne kadar pusucu. Gel lan gel. Sen benim adamlasın.
In the lead.
Gördüm o adam bak. Şurada konunu gördüm.
Marked a location.
Şurada bak.
Killing spree for the red team.
Şurada. Şu an silahın ucunu gördüm.
Arkamda galiba.
He, burada gördüm. Ha, burada.
Şurada.
Aa burada baba baba tipe bak. Bir vursam öldü ha.
Hani ölmedi.
<laughs> Ama canı yok ki onun.
Atladı aşağı. Aşağı atladı.
Gördüm.
NS'yi yedikten sonra gelen pişmanlık hissi.
Ya neden? Ben bu adam bomba yapmaz mıyım? Tabi oradaysa.
Dur bekle, hemen bomba patlasın.
Nasıl? Adam nerede ki?
Ne yapıyor? Öldür öldür.
Dürbün. Bir de şu, bir dakika arkadaşlar. Şu elime çok çarpıyor mesaj yeri. Çok sinir bozucu. Tamam. Bakayım, tamam oldu. İyidir, güzeldir, halledecek. <laughs> Sasuke! Naruto! Ne yaptım ben? Babuş. Ya. Hayır kaçma. Kafayı görüyorum. Güzel SE'ydi. Aa! Güzel aldık. Aa!
14 kilim var.
Canı iyidir.
14 kilim var.
Şu an neyse adamı alıyor zaten orada çatır çutur. Atamadım ya.
Killing spree for the blue team!
Allah. Görüyor muydun arada şuradan?
Oraya dürbünle sıkınca oluyor.
Baba. Ne? Ben kaç kilo aldım? Ben de ondan. Neyse. Arkadaşlar, benle vs atmak isteyen ya da arkadaş olmak isteyen gelip oynayabilir. Şimdi ikinci maçımıza başlayınca videoyu başlatacağım. Arkadaşlar ikinci maçımıza geçtik. Ben oynayacağım diye sorarsanız. M416, M24 oynayacağım.
I need a weapon.
Tabii M24 uzak, M416 yakın. Şimdi almayacağım. Adam gelir melir.
Marked a location.
Ay. Gördün mü onu?
Evet.
Güzel oynuyordu.
For the first time!
İyi de mermi yediremedi bu. Aa, gördüm değil mi?
Evet.
Çıkmadı mı lan o? Aba o bana sıkıyor. M24 oynayacağım arkadaşlar.
Ay. Güzel yedi, güzel. Yoktu adamın. Ne yapıyorsun oğlum? Yediremedim. Yemiyor.
Bot.
Bot da yemiyor.
Evet,
Gel babana giy. Bismillah. Deneyeyim mi lan bomba mami?
Dene.
Yeah. Hayır. Aa! Ya. Suculara bak. Sinir bozucu aletler. Blok. Sen bana M24, ben sana M24 yedi. Uy, iki kişiyi nasıl aldın? Gelin lan M24 yenisi. Ama onu yerdi baba ya.
O adam yemiyor hiç.
Evet yemiyor. Kafasına deniyorum yemiyor. Yemesinden de ölmüyor ki. Babana gel babana. Şuna. Lan ben buraya mı girecektim? Hop. Plakayı hallettim. M24 arkadaşlar.
Bile atamadım.
Nasıl? İki adam var orada. Konuşamadım senin yüzünden. Adam orada olsaydı keşke. Çıkın lan.
Hani uzağa M24.
Ha. Aa! Görmedim seni. Vurayım mı vurayım mı? Oğlum bizim M24 de güzeldir ha, elimizden kaçmaz ha. Ayıttırayım ha. Ama güzel yedi baba. Aa, tekli aldım.
Hadi
Plaka gel. Oğlum 16.
kaç kill, kaç kill?
Adamlar takımca 10 kill falan alıyor. Ben burada 16 kill alıyorum ha.
Adamların takımda almış olandan fazlası.
Arkadaşlar bir de size öyle bir şey göstereceğim ki. Bir de ben 11 yaşındayım. Bu kadar fazla kill almışım. Çok güzel. Mami söyleme tamam mı? Kill yok ama. Rekor. Kanka söyleme. Ben zaten yardım.
Ama sezon yenilendi, görükmez ki.
Sezon yenilendi değil mi? Aa, gözüküyor.
Yani önceki sezon yapacaksın önce.
Gözüküyor. Gözüküyordu.
Ben bu sezon yaptım oğlum.
11 yaşındasın da yaşla bir alakası yok.
Hayır, bu yaşta bu kadar kill yapmış şu an.
Yaşla alakası yok ama Barış bir 50 40 yani 50 40 falan.
Ah. Abi,
Fazla sağ sol yapıyorsun.
fazla sağ sol yapayım ki adamla vurmasın.
Ama izleyenlerin gözü kör oldu sana. 20 kill.
Bir dakika. Oo, yarısını ben almışım.
Evet.
Baba çıkma bak. Victories. Assist 4 yapmış.
Arkadaşlar şimdi kill rekorunu gösterecek.
Evet. Bir de çok güzel bir rekor. Bir dakika, videoyu durduracağım. Direkt önünüze gelecek kill. Arkadaşlar. Kill rekorum 41 önünüzde.
Ama arkadaşlar rütbeli de 25.
25. Ama daha oyuna daha yeni başlamıştım o sıra. Böyle oyuna daha yeni başlamıştım.
Hayır, yalan atıyor.
Oyuna vallahi yeni başlamıştım.
Hayır. Ya he Yusuf.
Daha bu
Daha geçenlerde aldı.
rütbeli açık değildi bende.
Daha geçenlerde aldı.
Tamam, geçenlerde aldım, rütbeli açık değildi ki ben.
Geçenlerde beraber rütbeli oynamıyor mu?
Kanka rütbeli açık değildi bende.
Ya he.
Arkadaşlar vallahi açık değildi.
Açıktı.
Lan nasıl açıktı?
Açıktı biliyorum.
Kankacığım ben rütbeli varken rütbesize mi gireceğim?
Evet.
Niye gireyim? Arkadaşlar böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız like ve abone atın.
Like ve abone atın.
Evet, like ve abone.
Abone atın.
Evet.
Arkadaşlar abone atın.
Oraları kırın arkadaşlar. Görüşürüz.